Hayatta bir tek seni sevdim.
Bir tek seni istedim.
İlk gördüğüm andan beri.
Başka biri yoktu gözümde.
Başka biri yoktu kalbimde.
Bir seni özledim.
Bir sana dokundum.
Doğru mu?
Kenan, yeter ama. Bu kaçıncı ya? Lafını söyle işte. Ezberleyemeyeceğim. Yarın rezil olacağım. Olamayacağım aktris filan.
Cevap ver. Doğru mu? Dokundun mu hiç Ramiz'e? Yok. Yok söylemem. Bilmek istemiyorum gerçeği, söyleme.
Dokunmadım. Niye dokunayım?
Öyle mi? Ama onu duydum. Seni sevdiğini söyledi. Sen ona bir şey hissetmedin yani.
Hissetmedim. Karşılıksız da aşkı. Çocukça bir şeydi. Bir şey olmadı. Elli kere konuştuk. Sen Ramiz'i duydun, çektin gittin. Biz burada sensiz yapamadık. Gelip seni aldık. Bitti. Sen geldiğin günden beri hiçbir şey olmadı. İnan artık ne olur.
Ben çıkıyorum çocuk. Hadi iyi geceler.
Ramiz abi. Bir şey soracağım.
Kenan?
Yarın Selma'nın seti var. İlk günü. Ya biz sabahtan beridir çalışıyoruz. Çok yoruldum. Bir yardım eder misin? Bak şunları okuyacaksın sadece.
Çıkıyorum dedi ya Kenan.
Kırmaz beni ya. Bir sahnecik prova. Değil mi abi? Gel abi böyle gel. Bak. Şunları okuyorsun. Her okuduğunda bir adım yaklaşıyorsun. E, senin için bir sakıncası yoksa tabii.
Hayatta bir tek seni sevdim.
Bir tek seni istedim.
İlk gördüğüm andan beri.
Başka biri yoktu gözümde.
Başka biri yoktu kalbimde.
Bir seni özledim.
Bir sana dokundum.
Seviyorum seni.
Ben de seni. Oldu mu?
Abi?
Becerebildik mi?
Yok ya, olmadı. Neyse. Hallederim ben.
Neyse, iyi şanslar. Hadi eyvallah.
Tamam mı? İkna oldun mu?
Vallahi bu telaffuzla hakikaten zor bu adama bir şey hissetmek.
Rahat bırak adamı Kenan. Unutalım hepimiz işte, izin ver. Gördün mü ne kadar rahattı? Bir şey hissetse yapabilir miydi?